Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Oğlak Burcu ayından doğanlar için ve yükselen Oğlaklar için tarot açılımı yapıyoruz. E, tarot yirmi iki ve yirmi sekiz Mayıs haftası için e, yapıyoruz. Konumuz bu hafta neler bekliyor sevgili Oğlaklara? Evet, hemen başlıyorum. Pazartesinden itibaren başlıyorum. Pazartesi, Salı, Çarşamba, Perşembe, Cuma, Cumartesi ve Pazar. Evet Oğlak Burcu, Pazartesi bize neler çıktı? Pazartesi e, sevgili Oğlak Burcu, bu kart bize diyor ki belki e, bir geçmişe tekrar karşı karşı gel- gelebilirsin. Bu ne demek oluyor? Eski dostuyla, eski arkadaşlarla, eski sevgiliyle, artık geçmişiniz olan, olan kişilerde karşına, karşılaşabilirsin ya da bir telefon görüşebilirsin ya da eski sevgili, eski eşi sana bir mesaj atar. Ya da belki eski soruları, eski sorunlara tekrar karşı karşıya kalabilirsiniz. Ayrıca ayrıca bazıları için sadece belki bir çocuklarla beraber güzel bir gün geçeceksin. Konumuz eski sevgili, bu kart, ikinci kart diyor ki demek ki bazıları için bir eski sevgilinize karşı kalabilirsin. Ya eski eşinize bir tekrar bir araya gelebilirsiniz. Kart mı diyor ki ve tekrar bir sanki duygulardan eski duygularınız canlı, canlanacak, belki eski e, tutku tekrar alevlenecek, tekrar o duyguları yükselecek. Ee, evet ve salı günü bu kart diyor ki evet, bir aşk kartı çıktı. Bazıları için bu bir romantik bir buluşma olabilir partnerinizle. Ve bazıları için devamı yapayım. Sanki bir seçim yapmak zorunda kalacaksın ya sanki bir iki iki kişi arasında kalacaksın ya da seçim geçmişinizde ve geleceğinizde, şu geçmişinizde ve şimdi olan hayatınızda bir seçim yapmak zorundasın. Ya da eski eşiyle belki yeni bir görüştüğü kişinin arasında bir seçim yapmak zorundasın. Çünkü bu ayrıca bu kart bize diyor ki eski e, duyguları, tutkuları tekrar canlanacak.
Ve seçim yaparken görüyorum arkadaşlar, tekrar çarşamba günü geldiğimiz için tekrar bir kararsız görünüyorsunuz. Evet, ne yapmayı bilmiyorsunuz, hangi yola, hangi e, seçim yap, hangi karar vereyim, biraz kafanız karışık, çok fazla endişeler var. Onun için kartlarımız diyor ki çarşamba günü verileceğiniz kararları erteleyin diyor. Başka bir güne erteleyin. Ee, belki bir tekrar bu kararsızlık nerede olabilir? Belki e, bu söylediğim gibi iki kişi arasında bir seçim yapmaktan zorlanıyorsunuz. Onun için biraz kafanızı karışıyor. Bazı endişeleriniz var. Belki geçmişinizi, yaşadıklarınızı alakalı bir endişeler var. Ya da bazıları için eski sorunları tekrar e, e, gün yüzüne çıkabilir ve bunları çözmek için belki bir yol arıyorsunuz. Ve yol ayrımı, yol e, ayrımındasınız. Hangi yola, hangi karar vereyim biraz kafanıza e, karışıyor. Onun için çarşamba günü hiçbir karar vermeyin. Biraz e, zamana bırakın ve her şey kendi kendine çözülür ve bu ayrıca kart diyor ki bazıları için belki bir tartışmalar, sevdikler, sevdiklerinizle diyor tartışmalardan uzak duruyor. Belki bir e, tarafsız olmanız gerekebilir ve tarafsız tarafı seçmeniz sizin için daha doğru olacak. Ve geldik Perşembe günü. Evet, Perşembe günü çok Oğlak Burcu için muhteşem bir gün. Perşembe günü hayatınızda ne, hangi planlarınız varsa Perşembe günü bu planlarınızı hayatınıza geçirin. Çünkü bu e, Perşembe günü sizin için gerçekten çok önemli bir gün, büyülü bir gün. Onun için hayatınızla ilgili ne planlarınız varsa bu Perşembe günü başlayın. Bu planları uygulama, hayatınıza uygulama geç. Mesela bir ev taşınmayı düşünüyorsunuz. Ev arama, çünkü evet burada bir yolculuk görünüyor. Ev taşınmayı düşünüyorsun. Evet, Perşembe günü belki ev aramaya çıkacaksınız. Bir ev bulacaksınız. Çünkü Perş- Cuma günü rahatlıyorsunuz. Sonuçta belki eski konuları tekrar e, bu hafta e, gün yüzüne çıkıyor. Belki bu ev alakası, belki konum değiştirme, mekan değiştirme alakası konular olabilir. Böyle bir sorununuz varsa evet mesela Perşembe günü eve çıkmayı arayın ve e, mesela güzel bir ev bulacaksınız. Çünkü Cuma günü sonuçta rahatlıyorsunuz. Ya bazıları iş değiştirmeye düşünüyorsunuz, bir iş yeri değiştirmeye düşünüyorsunuz. Evet, bunu Perşembe günü e, geç yapın. Artık hayatınızda hangi önemli planlarınız varsa bunu e, Perşembe, Cuma yapın. Çünkü bu kart bize diyor ki sonuçta sonunda Cuma günü rahatlama yaşayacaksınız. Kendini hafifleyeceksiniz. Evet, sıkıntılardan kurtuluyorsunuz. Böyle görünüyor. Belki geçmişinizle alakalı hangi, hangi geçmişinizde sorunları vardıysa, çünkü bu kart ayrıca diyor ki uzun zaman bir bitiremediğiniz işiniz vardı, bir, bir problemleriniz vardı, sıkıntılarınız var, vardıysa tekrar Perşembe günü bu sorunları çözmek için bir fırsat olacak. Ya da bir önemli bir kişiler tanışacaksınız. Bu, bu konuda kişiler size yardımcı olacak. Onun için Oğlak Burcu için bu hafta sizin için Perşembe, Cuma günü önemli bir gün. Hangi önemli planlar varsa senin için mutlaka Perşembe ve Cuma günü yapın. Evet, geldik Cuma günü. Söylediğim gibi Cuma günü rahatlıyorsunuz. Bir sıkıntılar atıyorsunuz. Belki bir gereksiz kişilerden kurtuluyorsunuz. Genelinde güzel bir gün, olumlu bir e, olumlu bir gün gösteriyor sizin için. Ve cumartesi günü biraz e, size bir konuda üzgün görünüyorsunuz. Belki bir şey hasret çıkıyorsunuz. Belki bir e, birine özlem duyuyorsunuz. Ya bir, bir küçük aksilikler olabilir o gün. Evet, bir şey ters gittiyse her şeyde e, olumsuz bakmayın diyor. Bu bunu ya olumlu e, tarafı da bakın, belki bunu e, böyle olması gerekiyordu. E, ayrıca bu kart diyor ki ne kadar samimi olursa, ne kadar açık olursunuz insanlara karşı bu sıkıntılara diyor çabuk atarsın ve bu sıkıntılar çok geçici ve küçük bir sıkıntılar. Belki sizin ruh haline bağlı olabilir. Belki bir o gün nasıl diyeyim bir hmm, ruh halinizi evet çok yüksek değil olabilir. Onun için bir, bir şey karşı eksik duyuyorsunuz, özlem duyuyorsunuz ya bir şeyle hayal kırıklığına uğruyorsunuz. Onun için ne kadar samimi olursun, ne kadar açık olursun bu sıkıntıları çabuk atlatacaksın. Sanki evet biraz Oğlak Burcu için cumartesi günü biraz depresyon günü gibi görünüyor. Ve pazar günü evet çok yoğun bir gün görünüyor. Bak, bakar mısın? Bir sürü işinizi halletmeye gerekebilir. Bir sürü işi. Bilmiyorum artık hangi işleriniz olursa ama bugün evet bir sürü işiniz hareket, e, halletmeye gerekebilir ve sadece bu işinize kendi bitirebilirsiniz. Çünkü bir destek yok. Ya da evet bir sürü işiniz varsa Desteğe almaya çekinmeyin. Birilerine de yardım isteyin ve bu da size rahatlama getirecek bir iş paylaşımı yaparsınız. Her şeyi kendini halletmeyin diyorum. Her şeyi ben yaparım demeyin. Bazı kişi, etrafınızdaki kişilerde bu işinizi paylaşın ve bugün sizin için mutlu, güzel geçecek ve e, rahatlayacaksınız. Evet sevgili Oğlak Burcu, bugün bu hafta özellikle çıkartalım. Söylediğim gibi bir pazartesi günü sanki geçmiş karşına çıkacak. Bu da eski sorunları olabilir. Eski eski arkadaşlar, eski dostlar, eşler tekrar karşına çıkabilir. Muhtemel çıka, muhtemel çıkacak çünkü yüksek yüksek bir risk var bazı Oğlaklar Burcu için. Ve ona karşı alakalı bir seçim yapmaya gerekebilir. Evet, biraz seçim. Bu, bu seçim bak bu hafta öyle bir durumunuz olacaksa diyor. Bu hafta bu seçim, bu karar vermeyin diyor. Ondan sonraki daha sonraki zamana erteleyin. Ve bu hafta önemli bir işin diyor bitirebilecek için olumlu bir zaman olacak diyor. Perşembe günü diyor kendine inan diyor. Ve hayatına dair hangi planlarını varsa bunu cuma cumartesi yap. Çünkü bunları e, sana rahatla. Cuma günü kartı diyor ki sonunda diyor rahatlayacaksın ve sıkıntılar atacaksın. Demek ki Perşembe başladı bir planları hayata uygulamaya ve cuma günü rahatlıyorsun. Evet sevgili Oğlak Burcu, bugün şimdi melek kartlarımız neler söyler senin için. Evet, becerikli iş ödüllendiriyorsunuz. Evet, demek ki bu hafta bir planları hayatına geçiriyorsan demek ki becerebileceksin ve ödüllendireceksin sonunda. Bir konun bir konunun hakkında öğrenmesi gereken her şeyi öğren diyor. Evet, demek ki belki bu hafta senin için eski bir konular çıkacak. Bunlara ilgili karar vermeden önce öğrenmesi gerekeni her şeyi öğren diyor. Evet, parlak fikirler, yeni ilham, evet. Senin için yeni bir parlak fikir olacak, evet. E, bir durumda gerçeği görme. Evet, yine de bir duruma karşı karşı kalacaksın ve bu durumu içinde gerçeği görme gerekir.
Evet, bir dönemin ya da durumun sonu. Evet, söylediğim gibi bir şey e, sonlandıracaksın demek ki. Bir ilgili dediğim gibi bir karar vermene gerekebilir. Demek ki bir sıkıntı, anladığım kadar bir sıkıntıları bir şeyde e, kurtulacaksın diyor. Bir dönemin sonu, bir zor bir sonu, zor bir durumun sonuna gelmişsiniz. Evet Oğlak Burcu, bugün bu kadar. İnşallah verdiğim tavsiyeler, verdiğim e, uyarılara dikkat edersiniz. İnşallah hayatınızda her şey güzel olur.